Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün size Minisoccerstar futbol oyununda Bandırma Spor'da attığım free kick golünü göstereceğim. Tekrarlayabiliyorsunuz bunu, kaydedebiliyorsunuz, sonra izleyebiliyorsunuz tekrarlara girip. Şimdi buraya basıyoruz arkadaşlar. Sonra buraya basıyoruz. Şimdi arkadaşlar giriyor. Ben bu arada UTA Aradır'dayım. Birincide Kocaeli Spor'dum. İkincide Bandırma Spor. Şu an UTA Spor'dayım. Bandırma Spor'da attığım bir tane free kick'i göstereceğim size. Çok güzel bir free kick'ti. Aynı zamanda o free kick gol girdi. Onu söylemeyi unuttum. Şimdi giriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi köşeden iç falsoyla free kick'i başarıyla gol atıyorum. Şöyle farklı açılardan göstereyim size. Şöyle kendi açımdan. Şöyle. Şöyle yukarıdan göstereyim. Bence çok güzel bir free kick. Başka varsa onu da açayım arkadaşlar. Free kick. Free kick başka var mı? Arkadaşlar hepsini oynatalım ya. Şimdi ilk replayımız böyle gösteriyorum. Evet arkadaşlar. Burada şu an UTA Aradır'da attığım bir free kick. Ben buna çok sevinmiştim. Tam köşeye giriyor arkadaşlar. 90'dan sanki böyle. Hatta arkadaşlar bunu bugün atmıştım. Ve yukarıdan 90'ın üstünden geçiyor ama köşeye giriyor. Göz gibi kaleci sadece topu izliyor. Yapabilecek bir şey yok. Alkışlıyorum arkadaşlar. Mükemmel bir gol. Bandırma Spor ve UTA Aradır'da attığım bu free kick gollerini çok seviyorum. O yüzden kaydettim arkadaşlar. Gol attığımda şöyle farklı farklı açılardan. Şimdi başka varsa bunu açıyorum. Tek tek açacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu da diğer free kick'im. Bu da Bandırma Spor'dayken aynı zamanda. Şöyle göstereyim. Bu da Bandırma Spor'da. Dediğim gibi Bandırma Spor'da daha çok free kick'imle ünlüydüm ben. Ama 3. sezonda ayrılmak zorunda kaldım ve yabancı takım olan UTA Aradır'a gittim. Arkadaşlar, ilk takımım Kocaeli Spor'du. Onda da bazı gollerim var. Onlar da çok güzel. İlk oyuna başladığım zamanki takımımdı. Sonra böyle gördüğünüz gibi Bandırma Spor'da. Sonra UTA Aradır'da. Şimdi üçüncü arkadaşlar. Şu göstereyim. Üçüncü replay'ı, yani kaydettiğim videoyu. Şöyle Bandırma Spor'da bir diğer free kick'im. Şöyle tam köşeden atmıştım arkadaşlar. Barajın yanından köşeye girdi. Hacı atladı ama yetişemedi. Anlayamadı yani. Tam köşeden iç falsoyla vurdum arkadaşlar. Ve gol girdi. Öküz kadar kaleye. Şu farklı farklı açılardan gösteriyorum size. Kendi açımdan arkadaşlar. Çok güzeldi. Şimdi üçüncü. Burada da ilk gösterdiğim free kick bu arkadaşlar, biliyorsunuz zaten. Bu ilk başta göstermiştim bunun videonun. Gördüğünüz gibi tekrar izleyebilirsiniz böyle. Biraz daha öncekinden yukarıda gitmiş arkadaşlar. Bence bu daha iyi gitmiş. Ben bunu daha çok seviyorum. Benim en çok sevdiğim arkadaşlar o UTA Aradır'dan yukarıdan attığım free kick. Onu hiç unutmuyorum arkadaşlar. O çok güzeldi. Arkadaşlar, bu tam benim kendi karakterim. Gördüğünüz gibi bir anda. Şimdi kendi açım gelir arkadaşlar. Yine oradan gösteririm. Şöyle. Şimdi arkadaşlar diğer bir replay'a geçtik. Burada ne yapıyor unuttum arkadaşlar, ne yapıyorum. Ya asist ya da gol yapıyorumdur. İzleyelim bakalım. He arkadaşlar, burada voley vuruyordum topa. Şöyle farklı açılardan göstereyim. Voley vuruyordum. Şöyle. Güzel açılardan size gösteriyorum.
Beğendiyseniz teşekkür ederim çünkü bayağı bir çaba harcamıştım. Zor attım zaten arkadaşlar. Kaleci de yetişememiş. Korneri de ben attım bu arada arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bir diğer replay'ımıza geçelim. Burada ya gol yapıyorumdur gene ya da asist. Evet. Burada da çok sevdiğim. Burada Kocaeli'deyken attığım bir tane free kick golü. Şu göstereyim size. Kocaeli'deyken ilk takımımda. Şu çok sevindiğim. Bu arkadaşlar ilk free kick golümdü benim. Çok sevmiştim ben bu golü. Ya bir tane Bandırma Spor'dan daha iyi. Ama o benim UTA Aradır'dan attığımdan daha iyi değil bence. Ama size bırakıyorum. Siz en sevdiğiniz ne yorumlara yazın. Şöyle. Gösteriyorum farklı açılardan. Şimdi bir diğer replay'ıma geçelim. Şöyle. Evet. Burada çok uzaktan bir şutla golümü atıyorum. Dış falso yani Trivela ile vuruyorum topa. Kalecinin üstünden. Kalecinin hatası varmış arkadaşlar burada. Böyle Trivela ile yukarıdan gol. Farklı açılardan izletiyorum. Bu kendi maçım arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bence bu da güzel. Şimdi bir diğer replay'ımıza geçiyoruz. Bu neymiş bakalım. Evet arkadaşlar, burada gelişine bir şut çakıyorum. Ve köşeye giriyor gördüğünüz gibi. Gelişine bir şut ve gol. Şöyle. Kaleci oraya atlayacakmış ama sert vurduğum için yetişememiş. Gelişine köşeye bir tane şut ve gol girdi arkadaşlar. Şimdi bir diğer replay'ımıza geçelim. Burada da muhtemelen gol yaptım. Evet arkadaşlar, burada da Trivela. Bu da ilk takımım Kocaeli Spor'dayken böyle gördüğünüz gibi kalecinin üstünden ve kaleci ve defans oyuncusunun üstünden Trivela şut çekiyorum ve bir gördüğünüz gibi güzel bir gol ortaya çıkıyor. Şöyle kendi açımdan. Bence güzel arkadaşlar. Falso almasını da görüyorsunuz. Şimdi bir diğer replay'ımıza geçelim. Bu son replay arkadaşlar. Şimdi bakalım. Evet arkadaşlar, bu kornerden golümdü benim. En çok sevdiğim gollerden biridir bu. Şöyle farklı açılardan göstereyim.
Kornerden gol atmıştım. Takım arkadaşım kafa vurmaya çalışmış ama gol atmışım, vuramamış arkadaşlar. <laughs> Şöyle iç falsoyla kornerden yukarı doğru bir şut ve gol girdi. Gördüğünüz gibi en sevdiğim gollerden biridir bu, az önce söylediğim gibi. Evet arkadaşlar. Bu kadardı arkadaşlar. Şimdi bir tane maç girelim isterseniz. Ha, pardon arkadaşlar. Şimdi size değerlendirmem 8,3. Gollerim 14. Asistlerim 4. Kesinlik 63. %63. Şöyle size değerimi gösteriyorum. Şöyle. İstatistikler. Gördüğünüz gibi 3. seviyenin altında oyuncu değeri var. 2 milyon euroyum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Siz de görüyorsunuzdur. Yaşım 19. Şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 6. seviyede milli takıma çıkacağım. Milli takıma çıkmak için uğraşıyorum şu an. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.